Oo dostum. Yo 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 yo. Efsanesin ben. Oğlum çok iyi çalmıyor mu lan? Sana, kardeşim sana bir yüz lira fişekledim. Efsane lan. Dünkü maçın üzüntüsüyle birlikte kendini dışarıya atan futbolcumuz kafayı dağıtacak bir şeyler arayışındadır. Yakınlarda bir internet kafe varmış lan. Şu aralarda bir yerde olması lazım. Oraya gidelim, dur dur. Oğlum gidelim bir iki C S atak lan. Ne zamandır küç- en son küçüklüğümde attım. Bir iki C S atarız, sonra bir antrenmanımıza gider, maçımıza çıkarız. Mis. Aa burada burada. Dur dur karşıya. Karşıya park edeyim de bisikleti çalmasınlar. Ha şöyle koyayım da kimse çalmaz burayı, kilitlerim şimdi. Bisikleti on numara kilitledik. Dur bir karşıya geçecek dikkatli. Kimse çarpmadan. Oğlum on numara lan. Selamünaleyküm. Başkan masa dördü bir, bir saatlik açsana, ne kadar, bir T L mi? yüz lira mı? Aa, aa ebesinin. Oğlum bir C S atayım lan, dur dur. Hangisinde C S açar? Artık C S hangisini açar diye düşünmeye başladık ya. Dur lan başka neler varmış. PlayStation varsa bir yarın bir FIFA atmaya geleyim lan. Yani FIFA uzun zamandır oynamıyorum. <laughs> Şurada bak bak şu masayı beğendim, dur. Şu masada bir C S aç abi bana. Yani gel baba gel. Bir tane vuracağım ben. Oha. Baba sen artık beni böyle arkamda var. Ya arkadan vur. Ya bak bir elime o full deagle lan, full deagle. Harbi o C T R'liyi bir yerlerinizde. Oy! Arkama geçmeyin, geçmeyin. Of ne güzel bu. Lan var ya. Oo! Oo! Görü biraz hoşgörü be hocam. Şöyle bir. Oralara vurmam. Şöyle bir. Şöyle iki. Oğlum değilmiş. Ya abi bak bıçakla da bıçakla. Hadi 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 hadi. Hayır hayır beni görmedin, beni görmedin. Oğlum C S attık da hiç eskimemişiz var ya, kafayı yersin.
Ya. Oğlum ben oğlum hava aydınlanmış lan, güneş müneş açmış, öğlen olmuş. Biz kaç saattir oynuyoruz bu oyunu? Neyse oğlum geç olmadan bari antrenmana gidelim. Bisiklet duruyor. Abla bisikletimi falan çalmıyorsun değil mi? Sana güvenebilir miyim? Kafa sıfırlanmıştı. Şimdi antrenmanda kim olduğumuzu gösterme zamanıydı. Şimdi bu var ya, bu sıfır kafayla karakolumuz iş başında.
Totally heard about that.
Sıfır kafayla antrenmanda istediklerimi yaparsam var ya dalından geçilmez. Aa abi yavaş bir gözünü seveyim, biz de insanız ya.
You got the extra.
Fenerbahçe derbisi var bir de, onu da tokatlamamız lazım. Buradan Fenerli kardeşlerime selamlar. Bu arada arkadaşlar seriyi beğeniyorsanız e, bu arada arkadaşlar seyir seri aynen. Ne yapacağım lan, orta mı? Açtım ortayı, vurursun onu. Senin ben ayağını. Dur lan yanlış attım, dur. Ara pasını bırakıyorum. Açıyorum ortayı, içeriye geç. Kafayı vurdun. Helal olsun lan. Boş kale ama sen sıkıntı etme. Açtım ya oğlum, mükemmel ortalar açıyorum. Senin ben harbi ayağını. Beyler şunun ismini yazabilir miyiz bir köşeye? Konuşanların arasına yaz işte. Harbi ayak yok. Arda Turan bir daha yolladı, bir daha çalış dedi, bak sövdü. Bu seviyede antrenman yapmadığı için biraz zorlanıyordu. Ama Muhammed bunun üstesinden gelebilecek güce ve azme sahipti. Hop mermi direkten içeri. Hocam senin yüzünü kara çıkartmayacağım. Neler yapıyorum. Neler yapıyorum, gözlerinizi doldurdum değil mi? Bir tane daha. Affetmem. O doksan çatılını gördüm. Ben bilerek atmamıştım sabahtandır. Oy bak bu da girmedi. Oğlum biz şeref golü bile atamadık ha. Haberiniz var mı sizin? Kafayı vurursun. Artık atman lazım. Bak sinirli. Elim ayağım titremeye başladı hafiften. Ama gelişme var. Kafayı vurursun. Artık girse mi yoksa girmesi yönünde telkin yapıyorum kendime. Oy oy, kafamızı da dağıttık. Fenerbahçe'ye karşı galibiyet için sahaya çıkmayı ümit ediyorum bak. Haydi beyler haydi oğlum, tam bir yıldızım ya. Arda hocam bilerek beni bekledi, eyvallah hocam. Taraftarlarımız heyecanlı, yine sol açıktayım. Önümde Mame abi. Bugün Mame abiye güzel oynarsa bir yemek ısmarlarım.
To provide expert analysis.
Hadi beyler güzel paslaşıyoruz.
It's been an but I
Verdim bana. Verdim, buralardan denerim. Buralardan denerim son anda Livakovic.
maybe a
Atağa çıkmazdım. Bu adamlar
flat four five one, which would suggest they're going to try and play on the counter-attack.
acıma yok diye görüyorum.
However, work
Verdim bana. Verdim bana, en aşağıdasın.
support
En aşağıdasın, mükemmel gördüm. Mükemmel gördüm, gidiyorum. Gidiyorum. Araya bıraktın. Son anda bir müdahale geldi.
up to counter.
Alacağım alacağım intikamım var. Gerçi oğlum kimden intikam alır? Bir şey yapmadı lan Fenerler.
Ball back forward really.
Sakin olun.
Verirsin bana. Verirsin Mami abi kaç. Mami abi. Mami abi beni de gör Mami abi. Ne yapıyor Mami abi? Haydi beyler geldim, defanstan geldim. Oo, hızlı başladı. Güzel gegenpress yapıyorlar ama bana işlemez söyleyeyim yani. Kaçarım. Kaçarım. Mükemmel gördün beni. Mükemmel gördün. Verdim. Mami abi. Mami abi. Çekersin vurursun mükemmel gol. Mami abi işte bundan bahsediyorum. Hızlı başladık. Fenerbahçe karşısında. Güçlü rakibimiz karşısında bir sıfır öne geçtik. Mami abi çekti, geçti, vurdu.
Look at this again. He moves he gets beyond his mark,
Yan ağlardan mükemmel. Gerçi dış, yan ağlar deyince dışarı ağlar oluyor. Pardon. Güzel gol. Mükemmel gol. Fofana. Güzel de bir gol sevincim var. Yani soyunma odasında çok düşündüm, buldum.
And back underway, one nil it is.
Haydi beyler haydi. Çok güzelsiniz. Etkilisiniz. Gördün beni, mükemmel gördün. Mami abi kaç. Mükemmel gördüm, offside yok.
Well, but they were into
Offside'mış. Elleri kolları titriyor. Elleri kolları. Hocam hocam. Aa, hocam ayağım kırıldı hocam.
to the attacking side.
Faulümü verin hocam.
Over the top.
Faulümü verin. İndirirsin bana. Ya hak.
They usually do.
Son anda Livakovic. Akın akın geliyoruz. Fenerbahçe diyor ki Mert Hakan yandaş bir kere de ayağıma kayma ya.
But now it will be
Bir maçta usludur oğlum.
Well, as soon as the ball went,
Ben yorum yorum yapmak istemiyorum. Nihat Kahveci gibi benim bacağıma sıkmasınlar sonra. Nihat Kahveci değildi ama benim niyeyse Nihat Kahveci diyesim geldi ki sen mükemmel gördüm.
in a position which they a bit of
Fofana. Hocam Halil Akpınar. Halil. Halil çektim. Muhammed bir gol daha geliyor.
it's a two-goal
Muhammed Ceylan. Mükemmel bir para pas ve sonuna mükemmel bir gol. Harikayız, harika.
pressure here.
Ama çok pis avladım Livakovic seni. Bir tık burnumun ucuna geldi. Orada bir ibnelik yapmış olabilirim ama yani gol yollarında her şey mübahtır. Niye A T V Haber sunucusuna döndüm?
So back underway. Damage.
E, anca çizgiden gidiyor kardeş. Bak onu tutarsın.
Saint-Maximin.
Sen maksimal hızlı çalımlar atik atik bir futbolcu tutmanız lazım.
And it's
Dönmesin o. Dönmesin o, mükemmelsin.
defending.
Eline çarptı, eline.
Referee.
Elini kolunu ayarını. Gördün beni özel kardeşim de bir tık e, görememişsin gibi. Bir gözlük şart gibi sana. Maximel'i tutun, Maximel'i tutun be kardeşim. Şu adamı teke tek bırakmayın.
And momentum.
Sanki bana yenecek bizi. Topu alıp Jose Mourinho hocam. İki dakika önce beni övüyordun, şimdi gole seviniyorsun.
Well, as you can see,
Ayıp olmuyor mu?
and then what a strike.
Haydi beyler beni görüyorsun bak.
Certainly no stopping.
Sizin ben akıl hocanızım bak. Nerede ne yapacağınızı çok iyi biliyorum. Haydi. İlk yarı iki bir öndeyiz.
Deliver their half-time team talk.
otuz yedide skoru farkı bire düşürdü Saint-Maximin.
We're at the end of forty-five minutes.
Hızlı başlamıştık.
Özer kardeşim, bu maçı alırsak çıkışta harbiden sana bir çift lavaş ya. Hatta çift lavaş artı zurna. Haydi beyler, ikinci yarı vermeyeceğiz.
So we're back underway and an intriguing second half in prospect.
Bu maçı alacağız. Ligde bizim de olduğumuzu herkes bilecek. Çok iyisin be. Çok iyisin. Gördüm. Gördüm, Mami abi indir. Mami abi indirdi. Bir daha gördüm. Kaçarız. Hocam faul hocam.
And the referee sees that as a foul.
Hocam sert oynuyorlar. Lütfen bir sarı marı bir şey göster. Çıkışta gidecektik, bir parka gidecektik, bir çekirdek kola yapacaktık. Adamı sakatladılar be. Şimdi hastaneye gidecek onun yerine. Bak orada hocamı sinirlendiriyorsun harbiden, bak basıyor basıyor. Buradan kaleyi dener miyim? Denerim. Çünkü ben bilinmeyeni yaparım. Buradan vururum ve golü kutlarım. Vurdum. Çok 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 kötü.
Free kick.
Haydi beyler, yine teke tek kalmasınlar. Durdurun En-Nesyri, uzaklardan bir vuruş ama kaleyi tutturamadı.
Comfortably on And you expected that was straight away.
Yapma, kaçmasın, mükemmelsin.
Good that
Mükemmelsin. İrfan'ın sevdiği pozisyonlar mükemmel gördü. Kapat açıyı. Kapat açıyı.
Deliver.
Yapma. Yapma.
They've done it. Quite the comeback.
İki gol de Saint-Maximin atıyor. iki sıfırdan durum iki ikiye geliyor. Yapma, bu bizim için çok kötü oldu. Ligde Fener'i yine büyük, yani büyük ses getirebilirdik.
Well, here's the replay. I have to say, the keeper's got his angle wrong there. That's a poor piece of goalkeeping.
Ama talihsiz bir pozisyon.
Deco.
Fenerbahçe'nin golü beyler. Haydi ben atacağım. Aa hocam çok pis giriyorlar.
Mohamed.
Gördüm köşede. Kaçarsın. Kaçarsın. Bir daha beni görme.
Counter.
Haydi beyler, haydi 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 haydi.
Defending to that break.
Çok güzel gördü. Kaçarım. Gördüm. Köşede gördüm, kaçtın. Kaçtın. Açıyı kapatın. Açıyı kapatın. Çekti, vuramadı. Vuramadı.
Well, a crucial interception inside the box.
Haydi. Ver.
Could go here.
Vur. Aa, son anda.
Tackle there to prevent
Ver bir daha, ver bir daha. Çektim.
Can he finish?
Vurdum. Son anda yine kaleci. Offside yok. Bir daha pozisyon daha bitmedi. Pozisyon daha bitmedi. Yapmasın. Onu golle buluşturmasın.
Going to take on the goal.
Son anda Berke kardeşim benim.
Fine goalkeeping to push that away.
Kardeşim benim. Sen bunu hak ediyorsun işte.
Well, there's plenty of good attack.
Beyler Saint-Maximin'i tutalım.
Oh, what an opportunity.
Kaleci Yusuf En-Nesyri.
The breath away. A comeback
Durumu üç ikiye getirdiler. Jose Mourinho hocam sahaya giriyor. Yapmasınlar şunu.
Goes past his marker so
Hadi kardeşim, yeni kan girdi oyuna. Haydi açmamız lazım oyunu.
Away again, and we're being treated
Açmamız lazım. Adamlar deli gibi bastırıyor, üstümüze üstümüze geliyorlar.
two at the moment.
Açmamız lazım. Gördüm köşede. Gördüm köşede, bir cağ kaçıyorum. İçeri kaçıyorum. Görürsün beni. Vururum kafayı, vuramadım.
To clear it away.
Top redde.
Going to be well hit with ferocity when accuracy was required.
En-Nesyri'yi tut. Güzel güzel. Daha maç bitmedi. Ümidinizi yitirmeyin.
Other things.
Bak kimin mentality, haydi. İndirdim. Ortada boş gördüm. Ama karşı takıma bir ara pası niteliğinde oldu.
And Fenerbahce can attack now.
Berke kardeşim süpersin. Süperisin. Bir an Azer oldum. Azeri, Azerbaycanlı oldum. Bir daha gördüm beni. Mami abi kaç. Mami abi kaç. Aşağıdan gördüm seni. Gördüm seni, ben bir daha kaçtım. Geçerim onu. Hızlıyım. Vurdum. Vur bir daha. Hocam penaltı değil mi hocam? Gördün. Gördün. Kaçarım. Kaçarım aralardan. Kaçarım aralardan. Yapma. Yapma Mehmet Yam abi yapma. Açığı kapat. Kostić gitmesin. Çok güzel. Çok güzel. Gördüm ortada. Haydi bitmedi. doksan artı iki son pozisyona gidiyoruz. Son pozisyon. Güzel gördün. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Çektim. Çektim. Gel pasa gel. Bir daha görü beni. Bir daha görü beni. Yapma. Ha, yapma ya. Beyler ne oldu bize?
Start to the season.
iki sıfır öndeyken nasıl bu maçı verdik? Ya işte ne diyelim ona. Ah lan İstanbul. Sen mi büyük ben mi lan? Fenerbahçe'ye karşı ilk yarıda üstün bir oyun sergileyen Eyüpspor, ikinci yarıda bu üstünlüğünden eser yoktu. Bu da futbolcumuz Muhammed'i çok ama çok üzmüştü. Ah var ya, elimizden kaçtı elimizden. Ulan var ya. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım seri hoşunuza gidiyordur. Yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Eğer beni beğeniyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı çok görmezsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.